Boş değildir bu cihan, niye dersin hak nihan? Boş değildir bu cihan, niye dersin hak nihan? Ben sendeyim her zaman, gir gönüle gör beni. Ben sendeyim her zaman, gir gönüle gör beni. Gir gönüle gör beni. Ah, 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 ah. Olma sakın sen ölü, aşkla Rabbine yürü. Olma sakın sen ölü, aşkla Rabbine yürü. Unutma hiç bu sözü, gir gönüle gör beni. Unutma hiç bu sözü, gir gönüle gör beni. Gir gönüle gör beni. Ah, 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 ah. İnsan eyledim seni, iyi dinle sen beni. İnsan eyledim seni, iyi dinle sen beni. Diri tutanım teni, gir gönüle gör beni. Diri tutanım teni, gir gönüle gör beni. Gir gönüle gör beni. Ah, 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 ah. Sen zamana takılma, düşün biraz aklınla. Sen zamana takılma, düşün biraz aklınla. Yerde gökte arama, gir gönüle gör beni. Yerde gökte arama, gir gönüle gör beni. Gir gönüle gör beni. Ah, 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 Her kelamım sır mana, kapılma sakın zana. Her kelamım sır mana, kapılma sakın zana. Muhabbetim hep sana, gir gönüle gör beni. Muhabbetim hep sana, gir gönüle gör beni. Gir gönüle gör beni. Gez gör gönül ilini, söyletirim dilini. Gez gör gönül ilini, söyletirim dilini. Bildiririm yerimi, gir gönüle gör beni. Bildiririm yerimi, gir gönüle gör beni. Gir gönüle gör beni. Kulağına söylerim, seni her gün beslerim. Kulağına söylerim, seni her gün beslerim. Görünmeyi isterim, gir gönüle gör beni. Görünmeyi isterim, gir gönüle gör beni. Gir gönüle gör beni. İyi bak Erdinç cana, perde olma sen bana. İyi bak Erdinç cana, perde olma sen bana. Benden hiç ayrı kalma, gir gönüle gör beni. Benden hiç ayrı kalma, gir gönüle gör beni. Gir gönüle gör beni. İyi bak Erdinç cana, perde olma sen bana. İyi bak Erdinç cana, perde olma sen bana. Benden hiç ayrı kalma, gir gönüle gör beni. Benden hiç ayrı kalma, gir gönüle gör beni.
Gir gönüle gör beni. Hu.